Bir ot var. Ondan yemiş bu.
Ne kadar gider. Karga okuyor. Ne yapayım?
Hatırlıyor musun?
Yattım ottum.
Görmüş.
Kayısı veriyorlar bunlar bana.
Beş tane domuzlar
Fındık veriyorlar. Çengemin canı gitmiş.
Ay teyzem vay.
Domuzdan tek başka bir şey görmedim. Bir domuzları gördüm.
Keçi gördü mü?
Geçiyorum ağaçların dibinde. Neye yattın niye sen diyorlar bunlar bana. Ağaçların diplerine yattım ottum ben yengem diyor. Bunlar ne oldu veriyor.
Anam kolunu indir.
Annem şu an yoğun bakımda. İşte doktorlar şey umutlu veremeyiz, veririz demiyorlar. Uyumaya şişesini veriyorlardı. Uyku ilacını kesmişler şimdi. Kendini uyarmaya çalışıyorlar. Cuma günü kadar bir şey uyutmaya çalışıyorlar. Yani şeye yoğun bakım tutarız dediler. Ondan sonra ilaçlarını keseceğiz diyorlar. Yani kendine hayata alıştırmaya çalışıyoruz dediler. Biz onları bekliyoruz yani. Bir başka bir şey bilgimiz yok. Doktorların söylediğini söylüyorum abi. Annem işte aç kaldığını söyledi. Ot yediğini söyledi. Bir su içmediğini söyledi işte. Yani anlatamam ki be abim yani çok şey yani acı bir şey. Allah hiç kimseye yaşatmasın. Şu Allah'ın binler şükürler olsun. Sizin gibi kardeşlerim oldu. Yani ya ona girmek istemiyorum. O ayrıntılara girmek istemiyorum. Kendim tutamıyorum zaten abim. İnşallah Allah onun 5 gün bir sıra daha da biz bir şey yaptı, bekletti. İnşallah buradan da sağ salim götürürüz. Evimiz nasip olur. Bilmiyorum, anlatacak çok şeylerim var da yani bilmiyorum. İnşallah iyileşir annem. Benim kendi evim var. Benim falan o evi götürüyorlar. Büyük biraderim o. Biz 5 gün aradık abi, neler çektim. 5 günde yemek yemedim.